Hepinize merhaba, ben Batu. Bugün sizlerle beraber e, Clash of Clans hatalarını veya buglarını işte şey yapacağız. Mesela ben e, hangisinden başlayayım? Obsidian Kule'den başlayacağım. Yani bakıldığında çok doğal bir köy. Goblin köyü. <laughs> E, yani fullemesi aşırı derecede çok kolay. Ama şurada böyle bir mezar taşı var arkadaşlar. Yani bunu ben de anlayamadım. Bakın şimdi arkadaşlar. Şuraya bakın. Şuna bakayım. Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Bak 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 bak. İskeletlere bak. sekiz tane şey atsak alabilecek mi? Bence alabilirler. Alamadılar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle işte. Yani nereye çağırsan geliyorlar. Şunlara bakın arkadaşlar. Gepçik ordusu. <laughs> İskeletler. Clash Royale'deki iskelet ordusunu koymuşlar buraya ya. Böyle arkadaşlar. Direkt ordu kampıma geleyim, bir de bir şey mi eğiteyim. Hmm. Böyle yazalım. Şöyle arkadaşlar devimizi ve bir tane okçu, bir tane de şöyle full bastıralım. Bakın şimdi arkadaşlar, Goblin pikniği nerede? Goblin pikniği ha, burada. Bakalım bu bug'u kaldırmış da olabilirler arkadaşlar. Heh. Bakın arkadaşlar, bende şu anda şey yok. Atlama falan yok. Yani daha köy binası yediyim. Bunu size gösteremeyeceğim. Ama yani bunlar on seviye duvar, bunlar beş seviye duvar. Yani insanın ilgisini çekiyor. Yani burada bir şey var diyor. Bakın arkadaşlar, buradaki gizemli sır. Ee, buraya bir atlama at- atın. Ondan sonra Barbar Okçu hangisini atıyorsanız atın. Buradan böyle e, Noel Baba geliyor böyle. Şey oralara hediyeler bırakıyor ama, ama onları alamıyoruz. Öyle arkadaşlar. Öyle işte. Şöyle bir şeyler atayım. Dört tane dev atsak yeterli. Ondan sonra arkadaşlar hangisini açalım? Hmm. Tam cephe. Tam cephenin sırrısı, sırrı bu. Bakalım olacak mı? Tam olacağından emin değilim. Yok, dev gitmedi. Yok arkadaşlar, bombaları kaldırmışlar. Gördüğünüz gibi şuralarda bomba vardı. Bombalar yok. Kaldırmışlar arkadaşlar. Çoğu YouTuber'dan bunu görebilirsiniz. Öyle bombalar vardı. Yani orası da çok güzeldi.
Öyle işte arkadaşlar. Hmm. Bir tane daha bug atacağım şimdi. Mesela bakın arkadaşlar. Hangisini açayım? Bu da kisar açacağım. Bu da kisar. Hah, burada. Sıradan bir köy. Ama bunda hata yok. Sıradan bir köy ama arkadaşlar şuna bakın. Illuminati gözleri var. Şurada da var. Illuminati'ler her yerde. <laughs> Her oyunda Illuminati gözleri çıkıyor yani. Onu engelleyemiyoruz. Oyuncular yapıyor bunu yani. Oyunu kuranlar. Öyle arkadaşlar. Ee, bir tane savaş yapalım mı? Hmm. Bir bug daha hatırlıyorum ama buralardaydı. Böyle birazcık daha ineyim. Belki hatırlayabilirsem artık. Yok arkadaşlar, başka bug. Bir de arkadaşlar e, en yakın zamanda ben şuraya katılacağım. Bu klana yer işareti. YouTubers. Arkadaşlar katılamıyorum biliyorsunuz. Ee, katılamıyorum çünkü hem zaten bir klandayım hem de iki bin yüz kupa istiyor. Bende iki bin yüz yok. iki bakayım bende kaç var profilim. Ben de bin yedi yüz altmış sekiz yapabilmişim en fazla. Öyle. Şimdi arkadaşlar e, dilerseniz videoyu bitirelim buradan. Böyle hatalarını inceledik. Yani güzeldi. Hoşçakalın. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Kesinlikle kesinlikle abone olmayı unutmayın.